Anlattığım ben şu an tam netçe bilmiyorum. Şu anda ne olmuş? Tam suratlı gelmiş burada, kaseti görmeden, fren basmadan çocuğa vurmuş.
Anladım. Durumu nasıl abi çocuğun?
Orayı da çocuk vefat etti.
Evet. Kaç yaşlarında abi çocuk?
Kurtaram. 3 veya 4. Karakola kendini teslim etmiş.
Sürücü teslim olmuş, doğru mu?
Evet.
Süratli geliyor.
Suratlı geliyor.
Çocuğa vuruyor.
Vuruyor.
Çocuk ne yapıyormuş abi bu sırada, oyun mu oynuyor?
Hayır. Zaten yağmur yağıyor. Yağmur yağan çocuklar nasıl oynasın?
Ne, yok, karşıdan karşıya geçiyormuş çocuk ha?
Tam neticeyi bilmiyorum. Doğrudur. Öyle geçebilir. Tam neticeyi bilmiyorum.
Anladım. Tamam.